Selam, ne haber? Bugün sizlerle birlikte Ateş'in yeni bölümünü inceliyoruz. Hadi videomuzu geçelim. İyi seyirler diliyorum. Ha bu arada bu videoda spoiler vardır. İyi seyirler diliyorum. Bölümün başlarında Ateş Sofya endişeli şeklinde aradığını görüyoruz. Peki neden? Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Sofya kaçırılmıştı. Peki kim kaçırmıştı? Tabii ki de Victor ve Faruk kaçırmıştı. Peki neden? Biliyorsunuz ki Faruk'un hayatını takip edenler bilir ki Faruk'un hayatında Ece diye bir tane kız vardı. Hani böyle yüksek rütbeli olan insanları işte şantaj yapan bir kız vardı. Hatırladınız mı? He işte onu cebinize koyun. İşte onu sonra gelecek. İşte ondan sonracığıma Ateş'e bir tane telefon geliyor. Peki telefon kimden? Tabii ki de Faruk arıyor. Peki neden? Diyor ki Sofya elimizde. Gel sana anlatacağımız şeyler var. Ha bu arada onlar konuşar ve gide dursun. Ben de neden video atamadığımı söyleyeyim. Çünkü hastalandım hem de çok pis şeklinde. Biliyorsunuz ki ben hastalandığım zaman sesim gider ve burnum tıkanır. Yani kısacası konuşamaz hale geliyorum. Ve böyle olunca ne oluyor? Video kötü gözüküyor ve yani seslendireceğim şeyleri çok önem vermem gerekiyor. Yani bu kadar yani lütfen arkadaşlar yani önem vermem gerekiyor. İşte birkaç gündür işte toparlandım. İşte ondan sonra acaba videoyu görünce tabii ki de Ateş'in hayatını görünce çok heyecanlandım ve almaya ve incelemeye başladım. O zaman hadi devam edelim. İşte bunlar yine konuşuyor ve Ateş burada çok sinirleniyor. Neden? Çünkü hani yani siz de bir telefon size gelip de sevgiliniz kaçırılmış bizim elimizde gel kanka sana bir çay ikram edelim deseler ne yaparsınız mesela diyelim ki. Yani şahsen ben çok sinirlenirim. Ve Ateş de ise yeminler ediyor. Diyor ki ben bir oraya gelip hepinizi öldüreceğim. Diyor ki Faruk ve Victor sakın elime geçmeyin yoksa hepinize... Şaka şaka öyle bir şey demiyor lan. Siz de ciddi ciddi beni dinliyorsunuz ha. Öyle bir şey demiyor. Neyse ondan sonracığıma biliyorsunuz ki Ateş'in geçen bölümde Ateş'in bölümde ne? Ateş'in geçen bölümde Ece Su hamile olduğunu Ateş'e söylüyordu ve aslında olaylar aslında geçen bölümde gerçekleşiyor ve ben o bölümü inceleyemedim. Helal olsun bana. Neden? Çünkü hastaydım zaten şimdi açıklamıştım neyse. Ondan sonracığıma Ateş işte yola çıkıyor ve jet hızıyla birdenbire işte o yere geliyor. Neresi? Tabii ki de Faruk'un hayatında Ece ve Faruk birlikte oldukları ve ondan sonracığıma istihbarat gelip Faruk'u bastığı bölümde. Evet bunu anlattım. İşte burası işte o mekanda hatırlıyorsunuz zaten. Ve ondan sonracığıma Ateş çok sinirleniyor ve birdenbire içeri dalıyor ve birdenbire bakıyoruz ki Sofya çırılçıplak yatağında duruyor ve yatağında kanlar var. Ve Faruk desen ayağını uzatmış şeklinde oturuyor. Victor desen neden silah çekiyor. İşte böyle saçma bir sahneyle karşınızdayım. Evet. Saçma yani. Ya mesela diyelim ki Sofya niye üstünde giyinik değil. Neyse ondan sonracığıma Ateş inanılmaz şeklinde çok sinirleniyor. Ve aslında silah tam olarak çekecekken ve birdenbire Ateş hatırlıyor ki Faruk ve Victor aslında eski istihbaratçı. Eğer silah çekerse Sofya da ölür. Neyse ondan sonracığıma işte Sofya giydiriyorlar ve Sofya oturtuyorlar ve Faruk da ise olayı anlatmaya başlıyor.
Aslında Sofya yüksek rütbeli olan insanları şantaj uygulayan bir ajan. Peki neden ve buna kim sebep oluyor? Tabii ki de Natasha. Şaşırmadınız zaten. Peki Natasha neden bunları yapıyor? İşte diyor ki git şu büyük rütbeli olan insana git ona şantaj uygula. İşte git onunla birlikte ol. Git onunla yatağa gir. İşte ondan sonra işte kayıt al. Ona şantaj uygula tarzda bir şey. Yani Sofya bunu yapıyor. Ve ondan sonra Cima tam olarak aslında Faruk yine aldığı bir görevde. Görevi de ise şu. Aslında Ece'yi yine suçüstü yakalayıp ve aslında itirafı almaktı. Görevi de ise buydu. Ve aslında yine ve yine tabii ki de Natasha'nın asıl planı bu değilmiş. İşte Ece'yi yakalayıp da işte hapse atmak değil tabii ki de. Aslında Sofya'da 3 tane şantaj videosu varmış ama ve lakin bunları da ise Natasha'ya vermemiş. Ve aslında sadece yani kendisini korumak adına onları almış ve saklamış. Ve Faruk da ise onun için görevlendirilmiş. Ve itirafı aldıktan sonra Ece'yi aslında nasıl gördük? İşte hapse girdi ve Ece konusu bitmişti. Ve Ateş'te yine başlaması peki ayrı bir dert değil mi? Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama biliyorsunuz ki Sofya Ateş'le tanışmadan önce bıçaklanmıştı. Ve ben bu bıçaklanmanın sebebini galiba anlatmadım. Ya galiba anlatmamışımdır. Kesin ben anlatayım. Sofya yine aldığı bir görevde yine gidiyor ve bir tane karargahtan bir tane astsubayı aslında onunla olmaya çalışmış. Yani onunla yatağa girmeye çalışmış ve aynı şeklinde yine aynı şeklinde kaseti almaya çalışmış. Ama ve lakin planlar ters gidince tabii ki de bu olmuyor ve Sofya da ise şuna kararını veriyor ki adamın odasında işte aynı şeyi yapacakmış ve ama ve lakin adam kamerayı görüyor ve Sofya da ise bıçaklıyor. Ve aslında bunun tamamını istiyorsanız gidip Oyun Rotası kanalında izleyebilirsiniz diyerekten ve ondan sonra Cuma Ateş Faruk'un bu anlattıklarından sonrasında ise çok sinirleniyor ve Sofya inanılmaz şeklinde kızgın oluyor ve birdenbire silahını çekiyor ve Sofya'yı öldürmek istiyor. Evet, öldürmek istiyor. Yok artık diyebilirsiniz. Ben de izlerken yok artık dedim. Yapmaz ya dedim. Yani yazık sonuçta kıza değil lan. Gidiyor ki adamlar şantaj yapıyor. Ha bu arada bir de geçen haftalarda Sofya'yı şantajcı bir şerefsizin elinden kurtarmıştık bir de. Yani bir de bir de bir de. Yani yazıklar olsun Sofya diyerekten Ateş aslında Sofya'yı alıp arabaya yüklüyor ve aslında burada da ise bölüm sona ermiş oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ha bu arada çok aslında kelimesini kullandım. Kusuruma bakmayın. Bay bay.